Allah Teala'dan diyor bir hacetin varsa sen de dünyanın neresindeysen Muhammedül Bekri'nin kabrine doğru yönel. Yani nerede? Mısır, Kahire'de. Bulunduğun yerden hemen şimdi o şeyler yapıyor hesabı. Tak, Kahire'nin ne taraf? Oraya doğru dön diyor. Ya Şeyh Muhammed, yebne Ebil Hasan, ya Ebyazal Veci, ya Bekri, nidat. Tevesseltü bike ilallah Teala fi kaza hacet. Şu işim sıkıntıya düştüm. Allah'tan seni aracı yapıyorum diye söyle. Herkes bunu denemiş ki o iş düzeliyor. Bu tabi Arapça tarafından bulamaz. Türkçe tarafında da bu var. Bu tevessül. Yani kısa da bir şey. Allah dostlarından himmet istemek suretiyle Rabbim müşkillerimizi onların yüzü hürmetine hallu asan eyleye. Türkçe tarafında sayfa 18. 18. Ya Şeyh Muhammed, yebne Ebil Hasan, ya Ebyazal Veci, ya Bekri. Anladın? Mısır'a döneceksin. Sizin köye dönersen hikaye. Sizin köye kurtarmaz. Tevesseltü bike ilallah Teala fi qadâi haceti. İşte bu zata bu salat nurdan bir sahifeyle indirildi. Kaç senesinde vefat etmiş? 994'te. 994. Biz kaçtayız? 1445. Ne kadar eski olduğunu da buradan anlamış olursunuz. Çok büyük hocaları var. Mesela kimden ders okumuş? Zekeriya el-Ensari'den ders okumuş. Ondan sonra. Ama İbn Hacer-i Heytemi var. Şafii'nin en büyük fukahası. Biz ondan Mektubat İmanı falan çok alır. İbn Hacer Heytemi de bu zattan okumuş. Muhammed Remli var. O da bu zattan okumuş. Onun için çok büyük bir velidir.